Merhaba. Şimdi de XML dosyalarıyla test koştuğumuz dersin son videosundayız. Bu 5. videoda paralel test koşacağız. Bununla ilgili kodlarımız GitHub hesabında bulunuyor. Paralel test nedir? Paralel test bizim birden fazla browser ile aynı anda testlerimizi koşmamıza denir. Yani run tuşuna bastığımızda aynı anda birden fazla browser açılacak. Sonra da testler bizim belirlediğimiz sırayla koşulacak. Burada bizim belirlediğimiz sıra derken paralel testte o testlerin hangi yapıya göre koşulacağını belirleyeceğiz. Class, metot, test gibi. Bu şekilde bizim o söylediğimiz türden testler koşulacak. Şimdi bu bize ne sağlıyor? Yani niye biz paralel test koşuyoruz? Zamandan tasarruf için. Yani daha kısa sürede paralel testler biter. Diğer türlü run yaptığımızda tek tek koşulacağı için örneğin büyük bir projede 3 saatte bitecek testlerin koşulması. Ancak bunu paralel test yaparsanız, yani aynı anda diyelim ki 4 browser koşulmaya başlayacaksa o 3 saati 4'te 1 süreye hemen hemen indirmiş olacaksınız. Böyle bir tasarrufu olacak. Şimdi paralel test nasıl yapacağız? Ona geçelim. Paralel testi yapmanın birkaç şekli var. Bu şekil az önce bahsettiğim testleri nasıl koşacağız? Bir class seviyesinde koşmak için package seçilir. XML dosyası oluşturulur ve XML dosyasına ayar yapılır? Bu ayarı şimdi birlikte yapalım. Paralel testi koşmak için package'ım projemize yeni bir package ekliyorum. Hazırladığım bir package'ı, paralel test package'ını buraya ekliyorum. Buradaki class'ların yapısını JUnit'teki bir driver kendi içinde olacak şekilde oluşturdum. Hata vermemesi için driver'ın çalışarak null pointer exception almamak için bunu yaptım. Şimdi importlarda sorun olabilir. Bunu halledeceğim. Bu importları yaptıktan sonra XML dosyasını oluşturacağım. Evet. Bu ikisi tamam. Diğer iki class'ta import sorunu var mı ona varmış. Config reader bunlarda da. Tamam. Şunun da config reader'ını çözersek XML dosyası oluşturmaya geçebiliriz. Tamam. Class seviyesinde şimdi yapmak için proje üstünde düzeltiyorum. Package üstünde sağ klik yapıyoruz. Create testng XML diyorum. Tamam diyorum. Sonra file menüsüne gelip reload yapıyorum. Ardından en alta gelip bu oluşan testng'nin ismini değiştiriyorum. Parallel test class diyorum buna. Refactor dedim. Açtım. Ctrl Alt L yaptım. Ctrl Alt L yaptıktan sonra şimdi class seviyesinde koşmak için şurada ufak bir ayar yapıyorum suite kısmında. Bu suite kısmının yanına boşluk bıraktığım an bana zaten öneride bulunuyor. Diyorum ki paralel hangi şeyde biz class seviyesinde yapacağız. Yine bunun dışına çıkıyorum. Boşluk bırakıyorum. Thread count, yani kaç tane browser aynı anda açmak istiyorsun? 4 diyorum. XML dosyalarında zaman zaman bu hatayı veriyor. Yeniden oluşturmak gerekiyor.
Yani dosya package yollarını görmüyor nedense. Böyle bir şey yapıyor bu. Hatırınızda bulunsun. Bunu da uzatmayalım. Şöyle yapalım. Daha kısa yoldan. Buradan path alacağım. Şu TestNG'den başlayacak. Şu ilk pack, Java'nın altındaki ilk package'dan başlaması gerekiyor. Sonra aradaki slash'ları noktaya çevirmem gerekiyor. Şu Java'yı da silelim. Tamam. Böyle bir şey olması gerekiyor. Sonra da şunları da değiştirelim. 11 tamam. Şu 2 olacak. <clears throat> Sonuncusunu da yapıyorum. Böyle bir hatayla karşılaşırsınız. Ya elinizle düzeltin ya da sıfırdan dosya oluşturun. Ctrl S yapıyorum ve ardından testi koşturuyorum. Evet, 4 tane 1, 2, 3, 4 Edge ayarlamıştım. 4 tane Edge browser aynı anda açıldı. Testler koşuluyor. Testlerin içinde fail olanlar da var. O kısmına, yani hepsi pass olacak testleri ayarlamadım. Burada yapmak istediğim şey testleri aynı anda 4 farklı browser'da koşmasıydı. Ona odaklandım. Testlerin fail ya da pass olması durumunu bakmadım. Çünkü ders içi konularda kullandığımız testlerde bunlar. Bazılarını fail almak için özellikle ayarladığımız testlerde. Dolayısıyla kodları düzeltmedim. Veya fail olması durumunu. Siz arzu ederseniz bu dersi tekrar ederken onları düzeltirsiniz. Şimdi koşması bitmedi daha. Hem her bir test bittikçe yenisini açıyor. Burada class seviyesi ne demek? Şimdi onu açıklayalım. Class seviyesi. Zannedersem bitti. Şunları kapatalım. Class seviyesi testlerin koşulurken class olarak gitmesi. Yani 4 tane, şöyle 4 tane browser aynı anda açılıyor. Bu browserlar aynı anda açıldığı zaman bir tanesi test 1'i çalıştırıyor. İkincisi paralel test ikinci class'ı çalıştırıyor. Üçüncüsü üçüncü class'ı çalıştırıyor. Dördüncüsü de bunu çalıştırıyor. Yani önce class'lar açıyorlar. Her biri bir class'a bakıyor. Vazifesi her birinin bir class'taki testleri yürütmek.
Eğer class'ta test biterse bu diğer class'larda bitmeyen test varsa o zaman görevi devralıyor. Yani bu sürekli paralel 01 class'ını koşturuyor. Bu paralel 02'yi koşturuyor. Bu paralel 0.11'i, tabii içindeki testler bitene kadar. Bu da 0.22'yi. Burada class denmesinin sebebi bu. Her bir browser bir class'tan sorumlu. Evet, şimdi bu class seviyesinin bir ekran görüntüsü alalım. Ondan sonra şeyle karşılaştırırız. Test ve metotla karşılaştırırız. Bunu şöyle ekran görüntüsünü aldım. Bir Paint'e yapıştırıyorum. Tamam. Bu Paint'i şöyle kaydedelim. Kaybolmasın. Masa üstüne class diyelim. Bunu kenara alıyorum. Şimdi aynı şeyi metot olarak yapacağız. Metot'ta da aynı türden package üstünden sağ klik yapıyorum. Create testng, OK. Reload yapıyorum file'dan. TestNG'nin üstüne geliyorum. Dosya ismini değiştiriyorum. Bu da methods. Açıyorum. Ctrl Alt L yaptım. Düzelmedi. O zaman kod yapacağız. Code reload, reformat yaptım. Burada da aynı şey, suite'in olduğu satırda paraleli işliyorum önce. Metot seçiyorum. Sonra da thread count gene 4 seçiyorum. Ctrl S yaptım ve run ediyorum. Burada da adından class'tan benzeşim kuralım. Metot kurulmasının sebebi burada da browser'ların metottan sorumlu olması, metot olarak koşması. Yani burada çok bir aralarında fark var mı? Yani çok bir fark yok. Sonuçta aynı testleri aynı sürede koşuyor. Bu tamamen kişisel bir tercih. Orada kararı siz vereceksiniz. Şimdi testlerin koşulmasının ekran görüntülerini de birazdan bitince göstereyim. Orada nasıl olduğunu.
Sadece bir sıralama farkı var. Yani testleri hangi sırayla, neye göre koşacak? Bunun farkı. Şimdi burada testler bitmiş. Bunun da ekran görüntüsünü alıyorum. Bir Paint'e burada işliyorum. Buna da metot diyelim. Bunu da kenara aldım. Sonuncuyu alacağım. Alamıyorum. Tamam. Sonuncu da test seviyesi. Test için farklı yapıyoruz bu sefer. Burada package'dan seçmiyoruz. Şu dördünü birlikte seçiyoruz. Dördünü koşturacağım. Diğerleri de dördünü koşturduğum için bunda dördü seçtim. Sağ klik yapıyorum. TestNG diyorum. OK diyorum. Reload yapıyorum. Testin üstüne geliyorum. Refactor'le paralel test, bunu test yapıyorum. Refactor test açtım. Koddan reformat yaptım. Yine burada da suite'i ayarlamamız gerekiyor. Paralelde test ve thread count'ta yine 4'ü seçeceğim. Diğerleriyle aynı olsun diye. Ctrl S yaptım ve testleri koşturdum. Burada da özel package koymamızın nedeni, diğer videolarda hatırlattım ama TestNG'de driver'ı driver class'tan çektiği için aynı anda driver çalışırsa farklı browserlarda ilki çalışacak, geri kalanı driver'ı dolu olduğu için, birinci browser driver'ı tuttuğu için null point driver'ı çalıştıramayacak. Driver kullanamayacak çünkü birinci browser driver'ı kullanıyor o sıra. Driver'ı kullanabilmemiz için null olması gerekiyor. Oysa null değil. Bizim driver'a yazdığımız kodlarda driver'ın null olması şartıyla çalışabileceğini belirttik. Singleton pattern olduğu için driver class'ımız bir tane sadece driver açmaya izin veriyor. Bundan dolayı da JUnit'teki gibi test metodu içinde driver oluşturduk. Bunu o ilgili videolardan bakabilirsiniz. Şöyle açtım. Şimdi bu class.
Class seviyesinin test metodu bu. Test metodunun yanına şöyle class'ı getirdim. Onun yanına da metodu getireceğim. Şimdi şurası test. Bu class, şuradan okuyabilirsiniz. Bu da metot. Yani işte teste bakacak olursanız 11. class'la başlamış. 11'de ilk testi çalıştırmış. 1'de ilk test, 2'de ilk test, 22'de ilk test. Sonra bitince bu şekilde devam etmiş. Class seviyesinde birinci class'a bakmış. Bir tanesi, biri 2'ye, biri 22'ye, biri de 11'e. Bu şekilde class class gitmiş. Şu sıralamaya bakın, dikkat edin. 1, 1. Birinci browser bu. Şu 2, bu ikinci browser. Şu üçüncü browser. Bu da dördüncü browser. Süreler değiştiği için biri önce birinci sonra bitti. Bu class seviyesinde her browser bir class'ı götürdü. Burada ise test seviyesinde, yani şunlara baktı. Önemli olan bu testlerde her class'tan bir test aldı. Bitince sıradaki browser testi bitirmiş oldu. Sıradaki testi. Burada sağdaki ise metoda bakıyordu. Test metotlarına. Alfabetik bakın sıra. Burada F'den başlamış. Burada K'den başlamış. Bunu peş peşe koşmuş metotları. Burada iki tane olduğu için alfabetik sıraya da bakmamış. Önce K'den başlamış. Normalde TestNG alfabetik sırayla gider. F'yi koşturur, sonra K'yi koşturur ama ona dikkat etmemiş mesela burada. Burada tek test olduğu için tek teste bakmış. Burada çift test olduğu için ikisini birlikte koşturmuş. Şuradaki farkı görüyor musunuz? Yani metotlarda bir driver bir class'taki bütün metotları koşmuş. Ondan sonra diğer görevlere bakmış. Oysa class ve test seviyesinde her browser tek metoda bakıyor. Tek tek koşturuyor. Sırayla tek tek koşturuyor. 2 ile 22'de ikişer tane test olmasına rağmen burada tek tek koşturmuş. 2, 22. Ya böyle ufak bir fark. Çok önemli mi? Değil. Yani bu dediğim gibi tercih meselesi. Siz nasıl tercih ediyorsanız size ait bir konu bu. Şimdi şu açıklamayı da yazalım.
İkinciydi bu. Metot seviyesinde koşmak için şunun aynısı. Üçüncü de test seviyesinde koşmak için koşulacak class'lar toplu olarak seçilir. Üzerinde sağ klik yapıp XML dosyası oluşturulur. XML dosyası içine ayar yapılır. Ayarı gösterdim. Koşulacak testler JUnit'teki gibi kendi içinde driver objesi oluşturulur. Çünkü TestNG driver class'tan metot import ederek kullanır. Driver class da singleton pattern olduğu için ilk açılan browser driver'ı kullanır. Diğer açılan 3 browser kullanamayacağı için hata verir. Onu da diğer videolarımda göstermiştim. Şöyle kısaca hemen tekrar onu da bahsedeyim driver'ı. Şu sebepten dolayı driver null olmadığı için ilk satırda biz driver null'sa çalıştır komutu verdiğimiz için diğer 3 browser bu metodu çektiği an, çalıştırmaya çalıştığı an driver ilk browser'da çalışıyor olduğu için null olmayacak bir değer olacak orada. Bundan dolayı da diğer 3 browser çalışamayacak. Özetleyecek olursak ne yaptık biz burada? Paralel test yaptık. Bu paralel testi de JUnit'teki test metotlarının driver'ın kendi içinde oluşması metoduyla yaptık. Çünkü driver class'ımız singleton pattern olduğu için çalışacak diğer browser'lara izin vermeyecek. Bundan dolayı bir tane paralel test package'ı ve altına class'lar oluşturdum. Bunun özelliği driver'ın kendi içinde olması. Diğer XML dosyalarıyla da aynı konuyu işlemiştik. Driver kendi içinde oluşacak. Driver class'tan import etmeyecek. Extend yapmayacak. JUnit'teki gibi kendi içinde oluşacak. Böyle 4 class oluşturdum.
Üç tane farklı XML dosyası oluşturup koşma seviyesi vardı. Bir class seviyesinde. Bunda paralel test üzerinden TestNG XML dosyası oluşturduk. İkincisi ise metot olarak açmaktı. Metot'ta da yine package üzerinden XML dosyasını açıyoruz. Üçüncüsü ise test metot test olarak açma. Bunda da class'ları seçip açıyorduk. Her üç class'ta da yaptığımız şey suite seviyesinde şurada şu satırı koymak. Kaç tane browser açacağız ve yöntemi ne olacak? Evet. Bu videomuzda XML konusunu, test XML dosyasıyla test koşturma konusunu paralel test yaparak bitirmiş olduk. Hepinize iyi günler dilerim.